Bu arada Fırat Şefim, size ve maharetli patronunuza köşemde özel bir yer vereceğim. Hatta başlık da şimdiden belli. İstanbul'da enfes bir Fransız arkadaş.
Çok teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
İyi akşamlar.
Enfes arkadaş.
Tamam canım, ne bakıyorsun zaten? Müşteriler bekliyor.
Tabii efendim.
Hemen. Taylan bak dediğim gibi gerçekten yanlış anladın. Taylan. Taylan bir yüzüme bakar mısın lütfen?
Naz, şu anda konuşacak halde değilim. Çok sinirliyim. Ağzımdan yanlış şeyler çıkabilir.
Taylan anlıyorum ama bir dakika dinler misin? Açıklama yapmama izin ver lütfen. Hiç göründüğü gibi değil.
Sana tek bir şey söyleyeceğim. Bize çok yazık ediyorsun.
Baba ben...
Evde konuşuruz bunları.
Tamam baba.
Tamam tamam ben bindim.
Peki efendim.
Yukarıdan çantamı getirebilir misin?
Tabii Naz Hanım.
Kuzum iyi misin?
Kusura bakma, seni zor durumda bıraktım galiba.
Seninle bilgisi yok yani, gördüklerini yanlış anladılar sadece. Canını sıkma bu yüzden.
Benim için sorun değil de eğer seni zor durumda bıraktıysam sizinkilerle konuşabilirim.
Gerek yok, ben hallederim.
Buyurun Naz Hanım.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Sana da.